Geç oldu artık, ben gideyim.
Bir dakika evladım, bir dakika. Dur bir de ben tartılayım bakayım şunda.
Tamam usta, kaç kilo olduğunu ben yarın öğrenirim dükkanda. Görüşürüz.
Acelenle evladım, acelenle. Dur bekle biraz, bekle. Buyurun, buyurun işte. Ben de mi 10 kilo vermişim şimdi?
Usta senin rejim yapmana gerek yoktu ki yani.
Hayır efendim, ben rejim mejim yapmadım. Biri bu tartıyı bozmuş.
Kim acaba?
Kim olacak? Tabii ki bu. Ya ustana hile yapmak ha?
Ama usta
Tut, tut. Hem şişko hem düzenbaz. Böyle mi yetiştirdim ulan ben seni?
Ay Mehmet saçmalama, bırak çocuğu canım.
Ya hiç üşenmemiş açmış şu tartıyı bozmak için ha.
Yazık.
Ben seni böyle mi yetiştirdim ha? Puh senin gibi çırağı.
Dur çocuğum canım ya.
Puh.
Kovdum usta.
Kovmuyorum ulan, kovmuyorum. Seni kendi ellerimle eriteceğim. Göreceksin ulan. Düzenbaz.